Çekiyor musun?
Şu an çekiyor abi. Abi sen devam et, biraz çeksin.
Kolay gelsin. Derha Alemdar. Hasan Alemdar'ın oğlu ve Hasan Alemdar'ın torunu. Senin adın nedir?
Hasan Mert.
Muhammed.
Hasan Mert.
Hasan Mert. Kolay gelsin Lütfü amca.
Bak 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 bak. Şöyle bak ya, Allah Allah.
Hacı ben bunlara giriyorum da arı falan çıkmasın burada.
Bak orada bu demek.
Ben bunu yok oldum. Nereye gitti onlar?
Şuraya bak ya, mübareğe bak. Bak şöyle.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 4'ü.
Ayın 4'ü. Ağustos'un 4'ü bugün. Lütfü amcamız da gene ot kesmekte. Ve yardımcıları bugün Talha Bey ve arkadaşları.
Benim arkadaşlarım demiyorum da kendi arkadaşlarım diyorum ya.
Tabii benim de arkadaşlarım. Kolay gelsin Erkan Bey.
Sağ olasın hocam.
Hocam mı?
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol hocam.
Abi yanımda niye vuruyor abi? Bütün böcekler bana geldi abi. Var mı? Vurma abi. Hortumumuz var zaten. Zor duruyor.
Evet arkadaşlar, çoğu insan Lütfü amcayı öldü diye söylüyor ama Lütfü amca ölmedi. Maşallah görün, 82 yaşında ama bizden iyi, gençlerden iyi yani.
Koy, koy.
Toplamaya devam ediyor. Görüyorsunuz.
Helal helal Lütfü amca.
Lütfü amcamız 32 yıldan beri bu işe devam ediyor. Ve hiçbir menfaat beklemeden gelen herkese Allah rızası için ücretsiz kullanacağı otu muhakkak bitkiyi, şifalı bitkiyi veriyor.
32 yıl. Bunu indiremem ben ya.
Lütfü amca bir el salla. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Sizden de kolay gelsin.